Herkese selamlar, merhabalar benim güzel ve değerli takipçilerim, arkadaşlarım ve YouTube kanalımın yeni misafirleri. Benim Güzellik ve Sağlık YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere Korelilerin sırlarını, güzellik sırlarını açmaya devam ediyoruz. Muhteşem Kore cilt bakımı yapacağız arkadaşlar. Hemen tarife geçelim. Sonra da uygulamasını hep beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, Korelilerin pirinç maskesi yapacağız ve pirinç kremi yapacağız. Arkadaşlar alalım. Bu sefer pirinçten 1, 2, 3 yemek kaşığı aldım. Öncelikle beyaz pirincimizi güzelce bir duruluyoruz. Tozunu alıyoruz. Yıkayıp tozunu aldıktan sonra üzerine yaklaşık bir 400 mililitre su dökeceğim. Temiz sudan. Ve şimdi de pirincimizi önce pişireceğiz, kaynatacağız. Beyaz pirincimizi suyla birlikte işte tenceresiyle ocağa yerleştiriyoruz ve yaklaşık şöyle 5-6 dakika sadece kaynatacağız arkadaşlar. Yani çok çok pirincin pişmesini beklemeye gerek yok. 5-6 dakika suyunu kısık ateşte kaynatacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pirinci sadece 5-6 dakika kaynattım. Çok pişirmedim. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra işlemlere başlıyoruz. Evet, pirinç suyu şu anda ılık oldu. Şimdi bir blenderimizle pirinçleri öğütelim. Şimdi pirinç suyunu süzüp alalım bir süzgeç yardımıyla. Muhteşem süt gibi cildi porselen yapacak olan çok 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 basit ve her evde bulunan malzeme pirinçle Yaptığımız süt, pirinç suyu arkadaşlar. Ve bu pirinç suyunu baz olarak kullanarak şimdi cilt bakımı yapmaya başlıyoruz. Şimdi öncelikle cildi porselen gibi yapan, şu Kore hanımların cildi gibi yapan muhteşem bir yüz maskesi yapıyoruz. Pirinç suyundan alalım şöyle yaklaşık bir 4 yemek kaşığı. Bir de buraya arkadaşlar pirinç unu ekleyeceğiz. Pirinç unundan alalım. Bir çorba kaşığı ekleyelim. Öncelikle ikisini karıştıralım. Bir kıvama getirelim. Yüz maskesi kıvamına getirelim. Evet arkadaşlar, bir çorba kaşığı, bir yemek kaşığı pirinç unu ekledim ama biraz sıvı oldu. Şimdi buraya bir çorba kaşığı süt ekleyeceğim. Bildiğimiz, kullandığımız, her gün içtiğimiz sütten ekliyorum ve üzerine pirinç unundan tekrar bir yemek kaşığı ekleyeceğim. Yani toplamında 2 yemek kaşığı pirinç unu eklemiş olduk. Ve şimdi maske kıvamına getirip karıştırıyoruz. Muhteşem bir yüz maskesi olacak arkadaşlar. Bir de ben buraya maskeyi daha da zenginleştirmek için, sarkık cildi kaldırmak için, aynı zamanda da cildi beyazlatmak için, mermer gibi, porselen gibi cilt yapmak için arkadaşlar E vitamini ekleyeceğim. E vitamininden bir kapsül eklememiz yeterlidir. E vitamini kapsül şeklinde de olabilir. E vitamini sıvı şeklinde bir kap içinde de olabilir arkadaşlar. Yani şöyle kapsül içinde mesela yaklaşık 6-7 damla çıktı. Eğer damla damla sıvı E vitamini ekleyecekseniz de 6-7 damla oradan ekleyebiliriz ve karıştıralım şimdi güzelce.
Evet, şimdi bu muhteşem maskemizi uygulayalım. Şimdi tabii ki de yüz kreminin ana malzemesi de pirinç sütüdür, pirinç unudur, pirinç suyudur. 2 çorba kaşığı pirinç suyu aldık. İkinci ana malzememiz tabii ki de aloe vera'nın doğal jeli. Şimdi doğal jelin hazırını ekliyorum ben. Evet, 2 çorba kaşığı, yani 2 yemek kaşığı doğal aloe vera jelinden ekleyelim. Ve buraya bir kapsül E vitamini ekleyeceğiz. E vitamini biliyorsunuz bizim cildimiz için o kadar önemli bir vitamin ki arkadaşlar. Mutlaka mutlaka E vitamininden ekleyelim. Bir kapsül ekliyorum. Bir. Yani yaklaşık şöyle 6-7 damla olacak zaten bir kapsülde. Şimdi de çok güzel shea yağı ekleyeceğiz. Shea yağı bizim yüzümüzün, cildimizin gençleşmesi için çok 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 yardımcı olan güzel kozmetiklerde, kozmetik ürünlerinde kullanılan bir yağdır arkadaşlar. Shea yağından şöyle küçük bir çay kaşığı, yani normal standart çay kaşığından yarısı olacak. Bu da çok çok küçük bir çay kaşığıdır. Evet, bunu shea yağını şimdi eritip getiriyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi shea yağımızı erittik, ekliyoruz. Arkadaşlar, E vitamin yerine C vitamin eklesek olur mu? Ya da shea yağı yerine başka yağ eklesek olur mu diye yorumlarda çok çok soruyorsunuz. Bu yağlar, shea yağı diyorsam eğer, gerçekten bu kremde shea yağı gerekiyor. Ve E vitamini çok çok gerekiyor bizim cildimize. O yüzden C vitamini başka bir maskelere, serumlara kullanılabilir. Ama E vitamini asıl hem kremlerde hem maskelerde de farklı farklı maskelerde kullanılır. O yüzden lütfen E vitamini diyorsam E vitamini ekleyiniz. Shea yağı diyorsam shea yağı ekleyiniz. Evet, bakar mısınız? Çok güzel kıvamlı bir yüz kremi hazırladık, yaptık. Şimdi de krem kabımıza alıyoruz.
Bu kremimiz saklanma raf ömrü 2 aya kadar durabilir. Buzdolabına yerleştiriyoruz mutlaka arkadaşlar. Bütün cilt tipleri için uygundur bu kremimiz. Evet, şimdi de gelelim uygulamasına. Evet arkadaşlar, maskeyi 20 dakika tuttum. Ondan sonra yıkadım cilt temizleyicimle. Yüzünüz var ya, muhteşem bir histir bu. Çok güzel oluyor. Çok güzel hissediyorsunuz ve cildiniz böyle sıkılaştığını hissediyorsunuz. Şimdi kalan pirinç suyumuz var. Pirinç suyuyla da bir kez daha maskeyi yıkadıktan sonra pamuk yardımıyla cildimizi silelim. Çok güzel cildi temizliyor, hücreleri onarıyor pirinç suyu. Evet, yüzümüzü sildikten sonra kurumasını bekleyeceğiz. Yıkamamıza gerek yoktur. Şimdi de çok güzel bir krem hazırlayacağım. Onu da izleyiniz. Sonra o kremi de uygulayacağız. Yüz kremi yapacağız şimdi pirinç suyundan. Şimdi tertemiz cildimize kremimizi, yüz kremini uyguluyoruz. Yüz kremini sabah ve akşam kullanabiliriz. Nemlendirici çok güzel bir kremdir. Bu yüz kremini <clears throat> göz kenarı dahil olarak kullanalım arkadaşlar. Dediğim gibi yüz kremi bütün cilt tipleri için uygundur. Hassas ciltler dahil olarak uygundur. Sarkık cildi kaldırır, kırışıklıkları yok eder, cildi sıkılaştırır, hücreleri onarır ve yeniler. Yaptığımız maske, cildimize yaptığımız maske tek kullanımlık maskedir. Yani bunu saklayıp buzdolabında yarın öbür gün başka gün kullanmanıza gerek yok. Hep kullanacağınız zaman yenisini, tazesini hazırlayıp kullanabilirsiniz. Yüz maskesi haftada 2 veya 3 kez yapılırsa çok iyi olur. Pirinç suyu pirinç suyunu buzdolabına koyun ve bunu bir aya kadar durabilir ve bir aya kadar cildinizi sabah ve akşam cilt temizleyicinizle yıkadıktan sonra ve maskeyi yaptığınız zaman maskeyi yıkadıktan sonra cildinizi güzelce silebilirsiniz. Evet, bu 3 takım olarak cilt bakımını bu şekilde kullandığınızda hem yüz maskesi, hem cilt toneri, pirinç suyu, hem yüz kremi olarak kullandığınızda muhteşem sonuçlara ulaşacaksınız. Cildiniz çok çok güzel olacaktır. Parlayacak, sarkık cilt kalkacak, sıkılaşacak, kaz ayakları gidecek, mimik kırışıklıklar gidecek arkadaşlar. Ve çok çok güzel olmuş. Sizlere sadece güzellikler diliyorum. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Bay bay.